Öğretmen demek, vatanın her karış toprağında görev yapmak demek.
Öğretmen demek kuşun kanatlarını çizip uçmasını beklemek demek.
Öğretmen demek güneşin doğduğu yer demek.
Öğretmen demek insan yetiştirmek demek.
Öğretmen demek sevgiyi öğretmek demek.
Öğretmen demek kahraman demek.
Öğretmen demek fedakarlık demektir. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun canım öğretmenim.
Öğretmen demek öğrenen ve öğreten demektir.
Öğretmen demek oku ayetini hayatına uygulayan demektir.
Öğretmen demek anne, baba, abla, abi olmak demektir.
Öğretmen demek gönülleri fethetmek demektir.
Öğretmen demek her öğrenciye evlat edinmek demektir.
Öğretmen demek karanlıkları aydınlatan demek. Öğretmek demek sevgiyle öğreten demek.
Öğretmen demek beyni besleyen hücre demek. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmen demek hayata kendine adamak demektir.
Öğretmen demek kalpleri ısıtan sevgi demektir.
Öğretmen demek küçükleri sevmeyi, büyükleri saymayı öğreten demektir.
Öğretmen demek gülümseyen ve gülümseten demektir.
Öğretmen demek çocukların yüzüne düşen ilk cemredir.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Başta Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehit öğretmenlerimiz olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarız.